Hepinize merhaba arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte kanalımızın yeni bir videosuyla sizin karşınızdayım. Siz de videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bir de kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz ve P K X'de de gördüğünüz gibi bizim burada köpeğimiz var. Bir dakika, şunu şöyle bir e, tımarlayayım ve arkadaşlar videomuzu be-, e, videomuz biterken videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu seriyi beğendiğiniz göre daha fazla çekmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi burası bizim kasabamız. Önde de bir tane eğlence merkezi gibi bir şey var. Oyunu henüz anlamadım. Oyuna girdiğinizde sadece kendinizi dizayn ediyorsunuz, karakterinizi. Ben de böyle bir dizayn yaptım. Gördüğünüz gibi oyunda dört bin yüz on üç param var. Gördüğünüz gibi burada da başka insanlar var. Şimdi gördüğünüz gibi Stefani, Stefani yani Stefani var. Burada dünya üzere e, koşulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yukarıda da bir tane uçak geçiyor. Şimdi arkadaşlar bu oyunun bu oyunda böyle bir şey var. Evimi sizlere göstereyim isterseniz. Bir dakika, hemen çantamdan bir tane içecek alayım. Bundan alayım. Evet. Sizler için bir tane patlatayım. Bu e, yükseğe zıplama e, içeceği ve benim evim nerede? Ha, işte orada. Gördüğünüz gibi benim bu benim evim. O da kızın evi ne güzelmiş ya. Neyse, gördüğünüz gibi iki kişi beğenmiş evimi. Bu da benim evim. Arkadaşlar evimin içini görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Ve hazırsanız kanalımıza abone olup like attıysanız ve gösterdim. Gördüğünüz gibi evimi böyle bir dizayn ettim. Bunların hepsine pahalı. Hepsine para harcadım. Gördüğünüz gibi burası da bizim köpeğimizin dinlenme yeri. Gördüğünüz gibi yatıyor. Ha, yattım. Şimdi gördüğünüz gibi bu oyunda en çok sevdiğim şey, her şeyi kullanabiliyorsunuz. Ben bir dakika, evi dizaynı geçtim. Her şeyi iyi kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir tane kamera da var. Çektim mesela. Bunu ben oyundaki hesabımda paylaşabiliyorum. Beni takip eden de var, takip etmeyen de var. Fotoğrafımı seven de var, sevmeyen de var. Gördüğünüz gibi hemen çıkalım buradan. İsterseniz sizlere bu oyunda nasıl para kasabileceğinizi göstereyim hemen.
Şimdi gördüğünüz gibi çıktım oyundan. E, şimdi burada böyle bir robot yeri var. Bu robot yer işte gördüğünüz gibi önde bir tane büyük robot var ya, istirahat merkezinin lan oyun kastı. Niye oyun kastı? Ha? Gördüğünüz gibi önde bir tane istirahat yeri var. Oranın e, talimatı mesela. Buraya bir ayakla gidelim. Biraz sonra da ışınlanırız. Burada beklediğinizde zaten asansör kendi gidiyor. Biraz üzelim ya, hava çok sıcak. Arkadaşlar siz de çok sıcaklık hissetmiyor musunuz ya? Ah, biraz serinlemek bana da iyi gelebilir. <laughs> Güzel bindim ha. Arkadaşlar bu oyundaki ilk videom olması şerefine güm. Biraz patlattım. Biraz coştum abi. Neyse. Hayır. Bunların Rainbow'a bir merhaba diye. Merhaba Maxi. Neyse bunlar dost konuşmak istemiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane robot yeri var. Bilmiyorum. Bu oyun merkezi. Oyun merkezinin hemen içine girelim abi. Arkadaşlar bu videonu beğenirseniz bunu seri haline çekerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane oyun yeri, oyun yeri var oyunda. Arkadaşlar şöyle oyun sesini açayım. Burada böyle bir şarkı açıyor otomatik olarak dans ettiğinizde. Her dansın kendine ait müziği vardır. Ben bu hem müziği hem bu dansı seviyorum. Biraz garip dans. Tam benim tarzımda. Gördüğünüz gibi burada hayvan seçimi oyunu var. Ve Crazy Run oyunu var. İkisine de birazdan lan bir dakika. İkisine de birazdan geçeceğiz. Ama birincisi Crazy Run'ı sizlere göstereyim. Crazy Run böyle bir oyun ki burada doğru kapıları seçerek oyunun sonuna ulaşmaya çalışıyorsunuz. Lan oyunda bayağı doluymuş ha. De oyuna tıkladık. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi oluşturuluyor. Başka insanlar gelsin diye on saniye zaman koyuyor ama birileri geleceğini sanmıyorum. Şimdi aa, biri geldi. Sonic Sonic. Sonic Sonic ne haber dostum? Ben ortanı seçeceğim. Bakalım doğru seçebileceğim mi? Aa, gel. Aa, geçti beni. Lan geçme beni. Evet. Lan insanda şans var ha. Lan labirent değişilmiş ki. Lan ben geçeceğim seni. Evet. Geçtim.
Evet. Hadi çok iyi gidiyorum. Lan. Lan nereye gideceğim? Lan birinci olmalıyım. Hemen birinci olmalıyım abi. Birinci olmazsam oyundaki adım batar. <laughs> Oo güzel kırdım ha. Lan ben yukarıyla niye gitmedim? Şimdi beni geçecek o yukarıdan giderse dedim ya. Gitmedi şükür Allah. Lan yanlış yol. Evet doğru yol ve birincilik. Ne oldu? He? Crazy Run. Evet. iki yüz elli parayı aldık ve otuz ticket'ı da aldık. Bakalım kardeşimiz nerede? Gördüğünüz gibi şu an Hüseyin o birinci yerde iki, iki yıldızla kazanmışım. Lan telefona niye giriyorsun? Telefona girme. Yüzüme bak lan. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi Sonic Sonic iki, o da iki yıldızla ikinci yere çıkmış. Tebrik ederim Sonic. İyi iş çıkardın. Şöyle. Neyse oyun otomatik olarak birinci o, kaçıncı olduğunuzda da olsun çıkıyor oyunda. Şimdi hemen gidelim ve sizlere hayvan seçme oyununu da göstereyim. Böyle para kasa kasabiliyorsunuz oyunda. Az önce iki yüz T, iki yüz elli T L kastım para. Şimdi hemen bu oyuna da girelim. Şimdi lan lan para yatırmak istemiyorum ama mecburen yatızdırıyor ya. Hadi. Aç çabuk. Abiler, abiler, ablalar, arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun dondu, bende kastı yani. Yani kasmadı da bug'a girdi oyun. O yüzden çıktım girdim oyuna. Hemen ışınlandık yerimize gördüğünüz gibi. Ve lan lan çık. Arkadaşlar benim oyundaki kıyafetim hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel değil mi? Şimdi beş binlik oyunda bir tane taç var. Oyunun en pahalı eşyası ve şimdi ben onun için çalışıyorum. Gördüğünüz gibi dört bin dört yüz elli yirmi üç param var. Veya ki onu almayayım ya. Yeni evler alayım. Oyunda bu arada yeni evler de almak oluyor. Hemen sizlere hayvan seçme oyunu da göstereyim. Hemen video bitmeden. Hemen girelim abi. Abi gir abi. Abi gir abi. Oyna abi. Hemen lan kırk saniye. Neyse videonu durdurup başlatacağım on saniye kala. Arkadaşlar bu arada on beş saniye kaldı. İçeride bir tane kız oluyor. Melisa. Aa, Türkmüş. Melisa Türkmüş abi. Şimdi ben bu oyunda bayağı proyum hem de. Hem güzel oynuyorum. Şimdi Melisa'ya merhaba diyelim abi, abiler ablalar.
Aa, böyle bir tane hayvan göreceğiz. Kulaklı timsah. Nasıl bir şey anlamadım ama neyse. Bir. Lan oyun bug'a girdi. Lan ben orada oturmuyorum ama dışarıda oturuyorum, elimi boş vuruyorum. Lan oyun bug'a girdi abiler. Oyun niye böyle oldu? Neyse. Gördüğünüz gibi on beş tane önden geçti. Bakalım ben kaç tane basmışım. Ben de on beş tane basmışım ve kazandım yüz T L ve kırk ticket'ı kazandım. Şimdi bakalım düzel. Neyse. Ben hemen oyundan çıkayım ve gördüğünüz gibi çıkıyorum. Ve bu arada köpeğimiz de level kasıyor. iki level. Ee, iki mi üç mü? Ha, iki level köpeğimiz, biraz da kastıktan sonra üç olacak. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiniz. Arkadaşlar şimdi videoyu sonlandıracaktım ama hemen sizlere şöyle hızlıca evimi bir turda gezdireyim. Hemen hızlısından. Hızlı abi. Şöyle hemen eve eve girdim. Burası benim mutfağım, gördüğünüz gibi. Yemekler de yiyebiliyoruz oyunda. Mesela yedim şimdi. Bura oturma odamız. Sonra burada kedi yerimiz. Burada kendi odam falan. Burada bizim lavabomuz. Gördüğünüz gibi tuvalet, duş alma yeri de çalışıyor bu arada. İçine girip duş alabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın ki bu serileri beğendiğiniz günüm daha fazla çıkmaya çalışıyorum. Ve bye bye. Bye bye arkadaşlar. Gelecek videoda görüşene kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve gördüğünüz gibi ismim Şamil Hüseyin. Oyunu indirirseniz beni arkadaş olarak eklemeyi unutmayın. Ve bye bye. Bye bye. Bye bye Minecraft World ailesi. Sizi seviyorum.